Yapmamız gereken kendimizi haklı çıkacak veya bizim cemaati haklı çıkaracak meseleleri delil etmemek. Bu bizim işimize yarar veya yaramaz. Olur ve olmaz da bakmadan bu Allah'ın hükmüdür. Allah böyle demiş. O zaman ben bundan sonra hani ayet-i kerime dedi ya, bundan sonra içkinin azı çoğu haramdır. Ve o bitti o mesele. Ya öyle mi ya? Bundan sonra böyle içki falan içmeyecek miyiz diyor. Hayır içmiyor. Diyor, tam ya Rabbi içmiyorum. Böyle biraz da yok. Böyle arada bir moralim bozulsa da <laughs> sinirlensem de. Yok içki bitti. Daha bir artık bıraktınız değil mi? Vazgeçtiniz değil mi? Evet ya Rabbi vazgeçtik. Ve gıybette. Diyor ölü kardeşinizin etini tiksindiniz değil mi? Evet ya Rabbi tiksindim. Tamam ben bir de yapmıyorum. Çok iğrenç bir şeymiş ya Rabbi. Ben senin bana şefkatli, merhametli veya Allah Azze ve Celle böyle sürekli şefkatli, merhametli gibi göstermekten de değil. Allah celildir. Allah kahhardır. Allah cebbardır. Allah muntakimdir. Allah azizdir. Allah zül intikamdır. Allah kahirul kahhardır. Allah bir şey gel dese gitmek zorunda, git dese gitmek zorundadır. Ama bütün toplamda Allah bizi yine çok seviyor. Bize çok merhamet ediyor. Biz de Allah'a böyle iyilik falan yapmıyoruz. Allah'ın emrine itaat ve icabet açısından onun emirlerini onu bir ilah olarak kabul ediyor. Ya Rabbi benim başım üstüne, vallahi bu bana zor geldi. Ama ya Rabbi madem sen emrettin ben tamam daha yapmayacağım artık. Doğru ben bunu sevmiyorum ama ben bunun karısına karışmayacağım. Doğru ben bunu sevmiyorum ama ben buna iftira etmeyeceğim. Doğru ben bunu sevmiyorum ama buna iftirada bulunmayacağım. Doğru ben bundan hoşlanmıyorum ama ben bununla ilgili bir zan yürütmeyeceğim. Doğru ben bununla ilgili sağlıklı, sıhhatli bir sevgi, kalbi iletişimi, münasebetim yoktur ama ya Rabbi ben bununla ilgili sağda solda dedikodu nemime yapmayacağım. Onun lafını alıp götürüp başkasına söylemeyeceğim. Fitne fesat çıkarmayacağım. Velev ki fasıklar güruhu size bir haber getirse onu iyice araştırın, tahlil edin, ondan sonra kabul edin.